Bugün Giresun'da 18 Mayıs. Biz de geldik yine her zaman gibi Büyük Liman'a. Bakalım Büyük Liman'da denizde nasıl dalınıyor. Görelim. Taşlardan atlamayı görelim. Çok da ısınmadı su ama denize yüzülebilecek kadar da güzel. Woo! Tabii video çektiğimiz için bir dalıp çıktık. Deniz suyunun tadını aldık en azından. Tuzlu su tabii. Deniz gibisi var mı ya? Şu güzellik gibisi var mı? Şöyle bir de memleketi görelim diyelim. Kayalardan atlamak da çok güzel, zevkli zaten. Şehirde görüldüğü gibi çıtlak gibi bir güneş. Çok az kişi var limanda bugün. Daha henüz fazla kişi gelmemiş. Birkaç gancacı var. Kefal çırpmaya gelen. Şu limandaki ağaçlara dokunmayın artık ya. Bu ağaçlar zorla büyüyor. İnsanlar bu tür ağaçları gelip kırıyor, ona kızıyorum. Bırakın yeşersin ya, kendi kendine zorla büyüyor zaten. Evet, bugün de 2,5 dakikalık bir görüntü olsun. Limanda iki tane kömür gemisi var. Şu mahallemizde güzelce bir çekeyim yine. Kale Mahallesi ne de olsa. Evet, Giresun'dan 18 Mayıs gününden de sevgiler, saygılar dileyelim. Ben biraz daha denize dalayım en iyisi.